Herkese merhaba. Ee, ben doktor fizyoterapist Dincer Cure. Ee, beni Twitter'dan takip edenler e, fizyoterapistlik mesleğiyle ilgili e, attığım işte bilgi amaçlı tweetlere mutlaka denk gelmiştir. E, ancak e, sadece Twitter, Twitter nezdinden bilgi paylaşımları yapmanın e, yeterli olmadığını görüyorum aslında son zamanlarda. Çünkü e, fizyoterapist mesleği, bizim mesleğimiz ciddi miktarda e, uygulama içeren bir meslek. Bu yüzden de bu bilgilendirmeleri e, bir tık daha öteye götürebilmek, işte meslektaş ve fizyoterapi öğrencilerine e, daha sağlıklı bilgi aktarımı yapabilmek ve belki de en önemlisi toplumumuzu bilinçlendirmek amacıyla e, bir YouTube kanalı oluşturdum. Şu anda da bu kanalın altyapısını oluşturuyorum ve inşallah en kısa zamanda da farklı içeriklerle de karşınızda olacağım. Benim mesleki prensibim çoğunlukla e, egzersiz üzerine kurulu. Çünkü terapötik egzersiz ile yapılan tedavinin ben şahsen daha kalıcı olduğunu inanıyorum. E, bu bağlamda da kanal izleyicileriyle e, bilim, bilimin ışığında e, paylaşımlar yapmayı planlıyorum. E, içerik olarak da e, bazı e, konu başlıkları belirledim. E, <laughs> bunların içerisinde e, doğru, güvenli e, ve fonksiyonel egzersizlerden bahsedeceğiz. E, ve bunu da güncel ve bilimsel bilgiler ışığında yapacağım. Yani e, mutlaka e, bilimsel bir dayanağı olmalı. Özellikle sağlık konusu e, çok hassas bir konu. O yüzden bunlar mutlaka güncel bilimsel bilgiler ışığında olmalı ki e, bir faydası olsun. E, ve içeriğinde hangi kaslar e, en iyi hangi açılarda aktive olurlar, hangi pozisyonlarda aktive olurlar ve bazı önemli kaslar var. Bunları en iyi nasıl izole edebiliriz? Zor çünkü onları izole etmek, onları aktive etmek. Bunlar birkaç örnek tabii ki. Mesela fizyoterapide özel test, testlerimiz var. Yüzü aşkın da olabilir. Bunlara yer vermek istiyorum kanalımda. Tek tek bunların neden kullanıldığı, nerelerde kullanıldığı, hangi tanılarda yardımcı olduğu, tek başına çoğu bir şey ifade etmiyor ama birlikte kullanıldığında o puzzle'ın, o yapbozun parçaları birleştirildiğinde ortaya daha büyük resmi göstermemize yardımcı oluyor aslında ve bu hasta güvenliği için de önemli. Bazı testleri, bazı müdahaleleri yapmadan önce yapmak hastayı koruma açısından da önemli. Bir de toplumda çok bilgi kirliliği var. Bu yüzden de doğru bilinen yanlışlara değinmek istiyorum. Bilim bu konuda neler diyor?
Nasıl savunuluyor e, ya da karşıt görüşler neler, e, hangi çalışmalar yapılmış, bunlara değinmek istiyorum. E, bir de medikal e, ekipman analizi konusuna da çok önem veriyorum. E, medikal ekipmanlar biliyorsunuz hani çok basit ama mesela korseler, dik duruş korseleri. E, bu konuda da çok e, büyük bir bilgi kirliliği mevcut. Hastalara bunlar e, reçete ediliyor. Ancak nasıl ve ne kadar süreyle kullanılması e, gerektiği söylenmiyor. Hasta bu sefer de ne yapıyor? E, medikalcilerden destek almaya çalışıyor ve medikalciler de maalesef e, bu konuda ürünün nasıl takıldığı ya da giyildiği haricinde çok bir bilgi sahibi değiller. Çünkü kendileri sağlıkçı değil çoğu. Belki de hepsi yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu diyebilirim. Sağlıkçı değiller haklı olarak. E, bu konuda bilgi de veremezler zaten. E, bunları ilave e, olarak e, davetli konuşmacılar olabilir. Yerli, yabancı, yabancı tanıdıklarım var, meslektaşlarım. E, onların bize e, çok şeyler katacağını e, düşünüyorum e, kanalımıza. İlerleyen günlerde, e, zamanlarda bunları e, bunlara e, yer vermek istiyorum. E, <laughs> Tabii ki bu başlıklar haricinde de içerikler gelebilir. Benim aklıma gelenler şimdilik bunlar. Belki sizlerin önerileri de olabilir. Ve bu önerilerinizi e, videonun altına yorum olarak e, yazarsanız çok memnun olurum. Onları mutlaka değerlendireceğim. E, bundan emin olabilirsiniz. Ayrıca bu vesileyle de kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, hepiniz için, hepimiz için hayırlısı olsun.